Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacaktık? <laughs> Evet, gidiyoruz.
Geziyoruz. Bugün bayram.
Evet, bugün bayram arkadaşlar. Amcamgile, dedemgile gittik. Ee, büyük harçlık aldım.
Ve çok uzakta oturmuyorlar değil mi Yazel?
beş lira. Aynen. Bir bina ilerimizde zaten. Çok güzeldi, çok eğlendik. Yemek yedik, her şeyi yaptık.
Meyve yedik, çekirdek çitledik.
Evet, birazdan şey şeker toplayacağız. Gelin o zaman gidelim.
Yavaş anneciğim. Yazel. Yazel çok mutlu. Çünkü bugün bayram.
Bugün bayram.
Erken kalkın çocuklar. Sen de söyle Yazel.
Hadi kalbinizi kırmayayım söyleyeyim. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Bugün
Giyelim en güzel kıyafetleri.
yoruldum. Koştum, eğlendim. Şimdi şarkı söyledim. Ben buradan iki iki çıkıyor. Bak. Anne garaja inelim mi?
Ne yapacağız anneciğim garajda?
Ama oyun oynayacağız.
Hadi gel inelim. Yavaş anneciğim. Bakalım.
Sonra da eve gideriz. Hadi eve gidelim mi?
Evet. Neden?
İşte eve gideceğiz.
<laughs> Yazel. Beni oynatıyorsun sen de.
Gelin de bir şey göstereceğim. Gelin.
Hadi bayram kutlayalım. Mevlüde teyze gelin. Tık tık yapalım, evdeler mi?
Ama bir şey göstereceğim.
Nerede? İşte harçlığım.
Yazel o kadarcık mı?
Hı.
Bizim verdiklerimiz evde kaldı galiba.
Evet. yüz liraydı, iki yüz liraydı ama evde kaldı.
Melide teyzemize uğrayalım mı Yazel?
Arayalım.
Bir bak bakalım.
İnşallah evdelerdir diye.
Çal bakalım zilini.
Tık tık anneciğim. Tabii tamam tamam. Teyze teyze gelmezse.
Tam sen bas anneciğim.
Yok. Yok, evde değiller.
Bilmem. Belki evdedirler.
Evdeler.
Şekerimizi alalım. Biz bayramcı geldik.
Bayram.
Öpeyim ben seni. Öpme.
<laughs>
Seni öpeyim.
Şeker almaya geldik.
Anne.
Ne?